Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi makinemdeki civcivler çıktı. Onu göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir de tanıtım yapalım. Ben Arif Emirhan Alpaslan. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Canınız sağ olsun arkadaşlar. Beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle arkadaşlar, maşallah sarı ve siyah civcivimiz çıkmış. Bugün 20. günümüz. Bunlar bir gün önceden çıkmış arkadaşlar. Bir günleri daha var öbür yumurtaların. Ama bazıları çok geç çıkıyor. 23 güne kadar çıkıyorlar arkadaşlar. Şuna bakın ya. Ay. Bu biraz daha yeni çıkmış. Bu siyah olan. Daha kendi çok ıslak. Arkadaşlar bunlar çıkınca başka karton kutuya alın. Yoksa kovanın içinde kuruyamıyorlar. Nem olduğu için, altta su olduğu için kurumuyorlar arkadaşlar. Şöyle kabuklarını da göstereyim. Şu içindeki beyaz şeyle de bunlar kendi kendini doyuruyor arkadaşlar yumurtanın içinde. Ama böyle çıkması biraz daha kötü ya. Anneleri yani tavuk çıkartsa daha iyi olur arkadaşlar. Ama biz bunları bizim köyde gurk tavuklarımız da var. O gurk tavuğun altına vereceğiz. İyi günler arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.